Aç gözlü <laughs> bu kadar. Patates. <laughs> Patates. Evet, Sinecan Şef iş başında. Şimdi takalım hemen. Takamadım gene. Kızartma tepsisinin... Konuşamıyorum. Şöyle mi tuzlasam? Cafemarkt'tan herkese merhabalar. Bugün herkesin evinde kullandığı ve herkesin evinde mutlaka olan bir ürün grubunu inceleyeceğiz. Bugün iDose'un Airfryer'ını inceliyoruz sizlerle birlikte. Daha fazla vakit kaybetmeden bence hemen tanıtımına geçelim ve ürünü hemen çalıştıralım. Ürüne bir göz atalım. Ürünün haznesi 5,5 litre. Aynı zamanda 1350 watt gücünde çalışıyor. Birkaç özelliğini daha göstermek istiyorum. Burada mesela eliniz çarptığında, temas ettiğinde programlarla alakalı ya da süreyle alakalı bir problem olmasın diye basılı tutarak çalıştırıyorsunuz makineyi. 8 tane programı var makinenin. Et ve tavuk, deniz ürünleri var, sebzeler var, pizza yapabiliyorsunuz ve hamur işleri yapabiliyorsunuz. Buradan yine dereceyi ayarlıyorsunuz. Buradan da süreyi ayarlıyorsunuz. Bu ürünün şöyle bir özelliği de var. Hemen onu da söyleyeyim. Ürünü çalıştırdığınız zaman burası cam hazne, içini görebiliyorsunuz. Işığı yanıp sönüyor. Işığın sönmesi nedeni de enerji tasarrufu sağlaması. Ürün 80 derece ve 200 derece arasında hassas bir çalışma düzeni ile çalışabiliyor. Yani istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bastığınız zaman süresini ve derecesini otomatik olarak ayarlıyor. Ama siz isterseniz azaltıp isterseniz çoğaltabilirsiniz süreyi ve dereceyi. Şöyle içini de bir açalım hemen. İçerisinde şöyle ızgara teli var. Bunu hemen çıkartacağız çünkü ürünü birazdan çalıştırıp patates kızartması yapıyoruz. Ve burada bütün arkadaşlarımızla birlikte oturup yiyeceğiz tabii ki. Ürün sıcak hava sirkülasyonuyla 360 derecelik bir pişirme imkanı sağlıyor sizlere. Aşırı ısınmaya karşı da korumalı. Şimdi daha fazla arkadaki arkadaşlarımı da şirketteki arkadaşlarımı da bekletmek istemiyorum. Hadi hep birlikte gelin patates kızartalım. İçindeki ızgara telini hemen çıkartacağım. Ofisteki herkese yetsin diye bu boyutta bir patates aldık. Hemen patatesleri döküyorum. Bu kadar yeter bence. Çok az yağ koyacağım. Gerçekten çok çok az yağ koyacağım. Bu arada siz yağ koymadan da yapabilirsiniz. Ben çok az yağlı olsun istiyorum. Bakın çok az. Bu kadar yeter bence. Biraz karıştırayım. Evet, Sinecan Şef iş başında. Taktı. Program geçişlerini de şu alttaki tuştan yapıyoruz. Şöyle patatese geldim. Hemen çalıştıralım.
Şu anda 200 derecede 20 dakikaya ayarlı bir programla patatesi kızartmaya başladı. Buradaki cam hazneden de içerisini görebiliyoruz. Patatesler kızarmış mı, kızarmamış mı ya da yapacağımız ürünü buradan görebiliyoruz. Işık da dediğimiz gibi yanıp sönüyor. O süre zarfında da bize aslında bir enerji tasarrufu sağlıyor. Patateslerin pişmesini bekliyoruz şimdi. Evet, son 2 dakikası kaldı. Ben yine daha iyi karışsın diye altta kalan patatesler de tam pişsin diye ara ara çıkarıp hazneye karıştırdım. Tamam, makine bitti. Şimdi hemen patatesleri almak için şöyle güzel bir sunum yapalım sizinle birlikte. Bunu arkaya kaldırıyorum. Makine bitti. Makineyi kapatabiliriz. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Pişirme kabının ve kızartma tepsisinin yapışmaz özelliği sayesinde de hiçbiri gördüğünüz gibi yapışmamış. Hatta şöyle dökeceğim hemen. Biraz tuz dökelim. Şöyle biraz tuzlayalım. Şöyle mi tuzlasam? Ketçap mayonezsiz olmaz tabii. Hemen şöyle sosluklarıma da ketçap mayonezi döküyorum. Hemen ketçabı da döküyorum. Ve en sevdiğim adıma geçiyorum. Tadına bakacağım hemen. En büyüklerinden aldım. Ben yağı bir tık fazla atmışım galiba. Biraz yağlı sevdiğim için. Siz direkt yağsız da yapabilirsiniz ya da yağı çok çok daha azaltabilirsiniz. Bence gayet orantılı pişmiş bu arada. Ben çok beğendim. İçi de çiğ kalmamış. Dışı da gayet güzel kızarmış. Evet, bugün bu ürünle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Ben şahsen gayet ürünü de beğendim. Çünkü cam hazne dediğimiz gibi cam hazneden içerisi görünebiliyor. Pişip pişmediğini kontrol edebiliyorsunuz. Cihaz size uyarıyor. Bu ürünle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Şahsen biz ürünü gerçekten çok beğendik. iDose'un Airfryer'ine web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda ürün denemek için Cafemarkt Deneyim Merkezi'ne de gelebilirsiniz. Ürünü bizzat kendi gözlerinizle görebilir ve deneyebilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.